Honkai Impact 3'ün Part 2 yaması geldi. Şu an oyuna başlamanın tam sırası. Oyunu merak edenler için yeni gelen içerikleri göstereceğim. Eğer merak ediyorsanız yeni başlayan rehberi de çekebilirim. Yorumlara rehber istiyorsanız belirtin lütfen. Hadi hemen başlayalım. Yeni hikayeyle başlayalım. Oyuna yeni bir kadroyla başlıyoruz. Şu anlık eski karakterler gözükmüyor ama gelebilirler. Yeni hikayede mini açık dünyası var. İçinde sandık mandık, bulmaca ve düşman kestiğiniz bir yer. Bu açık dünyada ilerledikçe Battle Pass tarzı bir yer var. Oradan ödüller alıyorsunuz. Eğer bu yamayla başlarsanız A sınıfı olan Valkyrie Blast Metal'ı ve ana silahını alabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey var. Bu karakterin normal bir şekilde günlük girdiğinizde de stigmataların, yani artifact diyebiliriz. Artifactlerini alabiliyorsunuz. Bu yama bahar etkinliği diye geçiyor. Bu yüzden çok fazla ödüller ve etkinlikler var. Hadi etkinliklere geçelim. Etkinliklerde Fall Guys tarzı mini oyunlar var. Eğer arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız onları da davet edebiliyorsunuz. Eğer oyuna PC'de fare kullanamadığınız için bıraktıysanız artık oyunda fare desteği geldi. Tekrar bir şans vermeyi deneyebilirsiniz. Gacha kısmına gelirsek arkadaşlar, eğer bilmiyorsanız Honkai Impact'te 50-50 yok. Yani istediğiniz karakteri ve silah çıkartabiliyorsunuz. Keşke bütün oyunlarda böyle olsa. Şöyle bir şey var bir de. Eğer Sendia'nın takımını kurmak istiyorsanız 3 karakter oluyor bu arada bir tane meta karakteri için. Sena'nın takımını kurmak bu arada gördüğüm en kolay takım kurmalardan biri olabilir. Çünkü bir karakteri direkt bedava veriyor silahı ve stigmatasıyla birlikte. Diğer karakteri direkt marketten de satın alabiliyorsunuz. Yani pullamanıza da gerek yok. Sadece silahını çıkartmanız gerekiyor. Artifactleri de onun yapılabilir Sena ile birlikte. Yani bilemedim, bu karakterleri çıkartmanızı tavsiye ederim. Hatta bu yamada direkt oynamanızı tavsiye ederim. Böyle iyi ısrarla oynayın yani. Çıkartın bu karakterleri, çıkartın ve oyunu bırakın yani. O derece. Eğer oyun oynayan biri varsa ve Sena'nın takımını kurmak istemiyorsa, eski karakterleri kasmak istiyorsa da Fire Supply geri geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yenilenen bir oyun modu var. Eskiden Co-op Raid diye geçiyordu bu. Takım bulmak biraz işkenceydi ama yani eğlenceliydi be. Ha? Başka insanlarla oynayıp MVP falan kazanmak, onları taşımak falan. Ne yazık ki onu kaldırdılar. Reworklemek yerine direkt kaldırmaları biraz üzdü. Onun yerine gelen şey ise Realms of Battle. Ödül olarak Divine Key'ler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Her bir hafta yaptıktan sonra. Bütün görevleri yaparsanız bir tane Divine Key seçmenizi istiyor. Güzel bir şey bu arada. Divine Key'lere sahip olmanız gayet iyi çünkü. Oyunun en güçlü silahlarından birisi, tırnak içinde tabii ki. Sizin takımınıza pasif güçlendirmeler veriyor. Sadece bu yama için geçerli bütün etkinlikleri ve yeni gelen güncellemeleri falan söyledim. Dediğim gibi eğer Honkai Impact'in rehberini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Çekmekten mutluluk duyarım çünkü Honkai Impact benim en sevdiğim oyunlardan birisi. Yeni başlayanlara verirler mi bilmiyorum ama mektup kısmında bug'lar yüzünden yani bir 10 pul daha verdiler. 2800 kristal verdiler. Yani oyuna hemen başlayıp bakabilirsiniz bir, belki size de verirler. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Yorumlarda eleştirinizi yazın ama nerede eksiğim var falan bilmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.